Herkese merhaba. Ben öğretmen İsmail Kara. AutoCAD ile teknik resim uygulamaları yaptığımız derslerimizin bir yenisiyle devam ediyoruz. Bugünkü uygulamamızda Milli Eğitim Bakanlığı'nın Meslek Eba.gov.tr adresinde yayınlamış olduğu teknik resim 9. sınıflar için yayınlamış olduğu teknik resim kitabının 145. sayfasındaki 3. resim. Biz bunları teknik resim derslerimizde elle çizerek üç görünüşlerini çıkardık. Bu sefer şu şeyi izometrik görünüş olarak bilgisayarda çizelim. Sonra üç görünüşünü çıkartırız. Geçiyorum uygulama. Evet, bunu şimdi izometrik görünüşünü çizelim. Bunun için ilk şartımız şuradaki Snap Object Snap Setting açıyoruz. Buradan Snap and Grid. Şurasını izometrik yapacağız arkadaşlar. Burası izometrik olduğu zaman izometrik çizim yapabiliyoruz. İzometrik çizim hakkında biraz konuşalım. Şu açılar yatay düzlemle 30 derece. Şurası da, şurası da 30 derecelik açı yapıyor olması lazım. Ve ölçüler derinlemesine giden, uzaklaşan, bizden uzaklaşan doğrultulardaki ölçüler 1/1, yani kısaltma veya uzatma bir şey yapmıyoruz. Ne ölçü varsa onu aynen uyguluyoruz. Evet, başlayalım. Line komutuna girdik. Bakın imleç biraz farklı. Daha önceki iki boyutlu, yani iki boyuttaki daha önceki imleçten farklı. İzometrik için böyle kendine has bir, şurada da görüyorsunuz bir imleç var. Bakın şuradan da şey yapabiliriz. Mesela işte şu sol yanı çizerken biraz da burayı da kullanalım. Bir F5'te de yapıyoruz bu işi. Şimdi şuradan tıkladık. Ne yaptık? Bir line aldık. Bir yerden. Bak gitmiyor. Değil mi? Ne yapıyoruz? Tekrar buraya geldik. Şunu tıklayalım. Bu sefer bakın gidiyor. Ne yapıyoruz? Ölçüyü yazıyoruz. 20. Yani doğrultuyu verebiliyoruz. Gidiyor dediğim o. Şimdi olmadı. Bu sefer ne yapıyoruz? F5 ile F5 yapıyoruz bilgisayarımızda. F5 tuşuna basıyoruz. Bu sefer ne yaptı? Yukarı doğru gitti. Kaç yazıyoruz buraya? 8 yazdık. Sonra 20 yazıyoruz. Değil mi? Ve 8'de kapatıyoruz. Ne yaptık? Bir dikdörtgen çizdik. Yani şurayı çizmiş olduk. Bunu 30 milimetre kopyalayacağım. Yani şöyle çizimlerle de yapabilirim ama kopyalamak daha benim zamanım kısaltacak gibi görünüyor. Öyle yapalım. Ne yaptık? Komutu verdik. Nesneyi seçtik.
Kopyalayacağımız nesne bu kadar. Bitti. Sağ tuşla bunu söylüyoruz programa. Bir yerden tutuyoruz. Gitmiyor. Ne yaptık? Tekrar gene F5 yapıyoruz. F5'i çok sık kullanacağız. Bu izometrik çizimlerde çok sık kullanıyoruz. Ne yaptık? Derinliğimiz 30 değil mi? 30 yazdık. Tamam. Sonra şuraları arkadaşlar doğrularla birleştiriyoruz. Bakın. Şuradan şuraya çıktım. Tekrar girdim. Şuradan şuraya çıktım. Tekrar girdim. Yalnız şuralarda şuna dikkat. Tam böyle nesnelerin sonlarında şey yapsın. Yani şu kareyi yakalasın. End point, yani son nokta. Geri bunda hani çok bir şey fark etmez belki ama elimizi öyle alıştıralım. Sonra faydasını görürsünüz bu alışkanlığın. Ölçülerde hassasiyeti sağlar bize. Hassasiyeti sağlar. Evet, böyle bir dikdörtgen plaka gibi 8 mm kalınlığında işte 30'a 20 dikdörtgen ölçüsü olan bir kutu yapmış olduk. Şimdi bunu üzerindeki kutuyu yapalım. Bunu nasıl yapacağım? Gene copy ile bakın devam ediyorum. Şöyle seçtim. Şu tarafa doğru gitmiyor. Bak yukarı gidiyor. Ne yapıyorum? Tekrar F5 yapıyorum, değil mi? F5 yaptım. 5 yazıyorum. 5, Enter. Çıktım. Tekrar girdim. Şunu kopyaladım. Gene 5 yazdım. Enter. Şunu kopyalıyorum. 5, Enter. Şunu kopyaladım. Yani bütün kenarlardan 5'er milimetre offsetlenmiş gibi bir durum var burada. Şimdi bunların bu köşelerden yükseltileri çıkartarak yukarıya veya şöyle bir şey de yapabiliriz. Bakın şöyle bir şey yapalım. Şimdi bunu trimle bir temizleyeyim ben etrafını. Hem bu komutları da kullanmış olduğumuzu görelim. Bak, modify içindeki komutları da kullanalım. Şöyle şuraları temizledim. Değil mi? Şunlar olmayacak. Evet, şunlar olmuyor. Şöyle hem genel bir temizliğimizi yapalım. Evet, buna trim komutu arkadaşlar, bunu yaptıran bize. Bu diyoruz böyle. İki nesne arasında kalan nesneleri diyelim veya objeleri siliyoruz. <clears throat> Bu diyor resmen budama.
Şimdi bunu yukarı doğru kaç yapacağız arkadaşlar? 15 birim yukarı doğru kopyalayalım. Bakalım. Şöyle seçiyorum. Bakın şunu, şunu, şunu ve şunu seçtim. Ne yapacağım? Yukarı doğru. Ne yapıyor? Gitmiyor. O zaman ne yapıyorduk? F5 yapıyoruz tekrar. F5 yaptık. Bakın bu sefer gidiyor. Ne yapacağız? Ölçümüz ne kadar? 15. Enter. Tamam. Yani kenarları birleştirdik mi bu iş tamamdır. <clears throat> Line aldık. Şuradan şurayı tekrar edeyim gene. Kareyi yakalamaya çalışın arkadaşlar. Kareyi yakalamadık mı olmaz. Kendinize alış, yani burada evet. Kareyi yakalamaya çalışalım. Aynı şekilde evet. Yani kare görünsün snap şeyinde, modunda. Burada ne oldu? Gene bir fazlalıklarımız var. Onları trimleyelim. Trim dedik. İşte şu gidecek değil mi? Şu gidiyor. Şöyle hem bir komutları kullanmasını öneririm. Hem bir gitti. Bu. İzometrik çizimimiz bu. Şimdi buna bir de ölçü verelim. Yani bu çizimlerdeki şunu biraz alayım şu tarafa, öbürüyle karışacak. Şöyle seçtim. Bakın. Bakın bir şöyle seçim var. Dikkat ederseniz bir de şöyle seçim var. Birinde yeşil pencere açılıyor, birinde mavi pencere açılıyor. Şu yeşil ne demektir? Yeşilde bir şeyin nesnenin seçilebilmesi için bu, pardon, mavide bir şeyin seçili olabilmesi için bir nesnenin bütün unsurlarıyla içinde olmasını, kapsaması lazım. Böyle, ancak böyle seçer. Mesela bakın, şöyle geldim, şöyle yaptım. Bakın sadece içinde olanları seçti. Bak şuraları seçmedi. Yani bir alanın içinde kalması lazım seçimin gerçekleşebilmesi. Ama bu tarafta yeşilde değdiğini seçer. Yani bakın şöyle yapayım. Bak şunlara değmedi. Bunları seçmedi. Ama bunlara değdiği için hepsini seçti. Şöyle yapalım biz bunu. Şöyle, yani ikisini de kullanıyoruz. İkisi de lazım oluyor. Seçtik. Move dedik. Şöyle bu tarafa biraz kenara alayım. Sağ tarafa. Bakın ne yapmıyor? Snap şu gönye F8'i aktif olduğu için her tarafa götüremiyorum. Ama onu pasif yaptım. Götürdüm. Hem şu ölçüler de gözüksün, oradaki ölçüler. Ölçülerimizi verelim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ölçülendirme annotation içinden bakın dimension, şunun içinden aligned şunu kullanıyoruz. Bunu açtık. Geldik buraya. Ölçümüzü verdik. 20. Şuradaki ölçümüzü verelim.
Bunu verdik. Bir daha geldik. Bunu verdik. Değil mi? Şurayı verelim. Burayı verdik. Geldik. Burayı verdik. Bir daha girdik komuta. Yani oradaki ölçülerin aynısını verelim. O bakımdan. Evet. Şimdi güzel de ne oldu? Biraz bizimkiler ölçülerin doğrultusu buna göre farklı değil mi? Onu da şöyle ayarlıyoruz. Bakın şuradan annotate sekmesinin içinde, dimension'ın içinde şurada oblique diye bir komut var. Oblique. Dimedit, yani bu dimedit'ten oblique yapacağız. Şimdi seçiyoruz bakın. Şunun doğrultusu şöyle olsun. Şu da değil mi? Aynı doğrultuda. Şu da aynı doğrultuda. Şu değil, şu değil, şu o da değil. Tamam, bitti. Bu kadar, bunları düzelteceğim. Ondan sonra diyorum ki bak şu doğrultuda yapsam bunları. Tamam, onları o doğrultuya getirdi. Sonra bir daha giriyorum komuta. Tıkladım. Neyi seçiyorum burada da? Şunu. Başka hangisi var? Şunu ve şunu. Sağ tıkladım. Bunu da bu doğrultuda yap diyorum mesela. Tamam. Bu. Sonra burayı kapatıyorum. Şuradaki ataçı önce şey yapıp kapattım orayı artık. Şimdi arkadaşlar bir de katmanlar atama yapalım. Annotate sekmesindeydik. Home'a geçtim. Burada bakın şurada layer'larımız var bizim. Zaten şurasını bir söktüğümüz zaman biz iyi kötü kullanabildiğimiz zaman bir orta düzeyde çok işimizi görürüz. Çok işimizi görürüz. Yani layer'larda ben daha önce evet duruyor da katmanlarımız. Bu katmanları kullan. Bakın ölçülendirme falan yapmışım. Layer. Normalde hiçbir şey yapmazsak buraya 0 ve end, def point olur burada. Şimdi bakın. Bunları seçiyorum arkadaşlar. Ben öyle bir alışkanlık geliştirdim kendimce. Önce çiziyorum sıfır katmanında, ondan sonra olması gereken layer'a veya katmana atıyorum. Sonra şunları seçelim. Bakın burada iki tane line varmış. Evet, iki çizgimiz varmış. Artık birini seçtik. Birini silsek olurdu. Bunları seçtim arkadaşlar.
Evet, burada kalın çizgi katmanını atayalım. Yani, evet, şimdi bu katmanın kullanmanın ne şeysi var arkadaşlar? Bakın ben buradan mesela bunun lambasını açıp kapatmakla ne yapıyorum? Ölçülendirme çizgilerini kaldırıp gizliyorum sadece. Yani var onlar ekranda, silmiyorum. Sadece görünürlüğünü gizliyorum yani. Görünür olmuyor. Aynı şekilde kalın katmanı bakın o da aynı. Bakın orada bir silgimiz daha varmış. Onu bir silelim biz hazır seçmişken. Silelim bunu. Heh. Tabii bu belki çizimde çok bir sorun değil de yani yarın inşallah kem de yaparız. Kem yaparken bunlar sıkıntı oluyor o zaman. Bir çizginin üzerinden bir çizgi gittiği zaman. Evet, bu. Bir arkadaşlarım bir izometrik perspektif uygulaması yaptık. Teşekkür ediyorum. Başka derslerde görüşmek üzere.